Çocuğuyum aslında.
Öyle mi? Çok geçmiş olsun.
1907. O zaman sanki daha kolay çözüm. Tabii bir de yapmak ve olmayan. Pandemiden sonra konut stokları ve arz talep dengesi bozulmuştu zaten. Bu deprem bunu daha da artırdı. Bölgeler arasında farklılık göstermekle birlikte %35 ile %65'e varan bir kiralarda ve satış rakamlarında artış var. Genelde Mamak, Pursaklar, Sincan, Etimesgut civarı. Çankaya o anlamda talep neredeyse %45 ile 65 boyutunda kaldı ama diğer bölgelerde 80-90'a varan talepler var. Benim bölgemde kiralarda da satış rakamlarında Türkiye genelindeki gibi artışlar oldu. Bozulan arz talep dengesini maalesef deprem tetikledi. Satışlar şu anda istenilen düzeyde değil. Rakamların artması tabii ki temel faktör. Henüz konut kredileriyle ilgili uygulamaların aktif hale gelmemesi etken. Depremzedelerin şu anda hemen ihtiyaçları, başlarını sokacakları, barınabilecekleri kısa vadedeki konutlar kiralık. Ama kiralık Ankara genelinde maalesef zaten çok az sayıdaydı. Bu talep bir karşılayacak durumda değildik. Ankara çok göç aldı. Hatta şunu söyleyebilirim ki Ankara bölgesini kastederek söylüyorum. Hobi bahçelerine kadar insanları yerleştirdi. Genelde çocuklarının okul durumunu gözeterek nakil ettikleri okullara, özel okullarda okuyorlar ise oraları tercih ediyorlar. Bence temel belirleyici şey barınmanın yanı sıra çocuklarının eğitim ve öğretimleri.
Ankara'mıza 228 bin en son aldığımız bilgiye göre 11 ilden bir göç söz konusu. Tabii kiralık noktasında çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Ankara'mızda kiralık zaten önceden beri hep eksiyle geliyordu. Böyle bir nüfusla gelince ister istemez sıkıntı yaşadık. Bizler bu kiralık noktasında da vatandaşımıza, gelen vatandaşımıza yardımcı olmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Hizmet bedeli dahi almıyoruz, aldırtmıyoruz. Arkadaşlarımıza, emlak danışman arkadaşlarımıza da defalarca söylüyoruz, konuşuyoruz. Lütfen gelen depremzedeli arkadaşlarımıza, vatandaşlarımızdan lütfen hizmet bedeli almayın diye bu yönde mesajlar gönderiyoruz. Fırsatçı ev sahiplerinin yaptığı bir ortamdır. Son zamanlarda emlak danışmanlarıyla ilgili çok söz ediliyor. İşte emlak danışmanları bu işin içerisinde oluyorlar, olmuşlar. Asla biz Ankara Emlakçı Odası olarak 4000'e yakın üyemiz var. 4000 üyemizden %95'i depremin ilk gününden beri hep vatandaşa yardım etmek için gerekirse ücretsiz konutlar bularak vatandaşa, mağdur olan depremzede vatandaşa destek verme manasında her türlü hizmeti yapmışlardır. Maalesef çok farklı faktörler var yükselmesindeki Bir kere fahiş fiyatın içerisine giren fırsatçı konut sahipleri ilk başı çekiyor. Sonraki aşamalarda da Ticaret Bakanlığımız bu konutlardaki satışı ve kiralığı kesinlikle fahiş fiyat mevzuatının içerisine almalı. Ki vatandaş burada bir fahiş fiyatın içerisine girdiği zaman ciddi bir cezayla karşılaşmalı. Ama maalesef çok üzücü. Dün bir haber aldık. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığımız bu yönde bir operasyon, bir soruşturma başlattı. Ve emlak danışmanlarının da sanki bu işin içerisinde olmuş gibi bir basına düştü. Biz çok üzülüyoruz. Hakikaten depremin ilk gününden beri bizler neler yaptık? Hepsi elimizde mevcut. Nasıl yardımlar yaptık? Nasıl destekler verdik? Ki bunu da zaten basın herkes biliyor. Biz hiçbir zaman emlak danışmanları olarak bu fiyat artışının içerisinde olmadık. 4000'e yakın nüfusa sahip bir STK'yız. Burada da tabii ki ufak tefek suistimal edenler olacak ama biz onları mutlaka kendi aramızda bir ceza işlem veya farklı modellerle onları ikaz ediyoruz. Genel çerçevede asla ve asla emlak danışmanları bu fiyat artışının içerisinde olmadılar. Öncelikle bu fiyat artışının içerisinde çok acil önlemler yapılması gerektiği noktada biz bakanlıklara farklı farklı önerilerde bulunduk. Mesela lokasyon bazlı fiyat tespiti. Bu çok önemli. Vatandaş kendi evini kiraya vermek istediği vakit il, ilçe, mahalle, sokak, kat, konum, cephe buna göre bir fiyat oluşturmalı ki devlet eliyle. Bu da vatandaş evini kiraya vermek istediği vakit o skaladaki rakamların aşağı yukarısına bir opsiyon oranı olmak üzere o fiyattan yukarıya fiyatla kiraya vermemeli. İlan portallarında benim mesela kendi konutum var. 5000 lira kiralık diye ilan veriyorum. 10 dakika sonra onu 10.000 liraya çıkarabiliyorum. Ama bu ilan portallarında Ticaret Bakanlığı tarafından bu engellenmeli. Belli bir ay içerisinde maksimum seviyeye çıkarılmalı. O da %10, %5, %10 oranında. Onun haricinde vatandaşın ilan verdiği zaman fiyat değişikliğini bir ay içerisinde bu %10'luk rakam üzerinden, tavanı olan %10'luk rakam üzerinden asla yukarı çıkartmamalı. Buna izin verilmemeli. 530 hangisini vereyim? 533. Tamam abla, hadi öpüyorum abla, görüşürüz. Sağ ol.
İyisin maşallah. Biraz daha anons. Sen ne yiyorsun lan?